Yo, ben sıraya girmiştim.
En arkaya ben miyim Aliye mi?
Ben şeyden sonra sıraya girmiştim.
Efendim Naciye abla?
En arkaya.
Küçücük sıra.
Ee, sizden sonra. Hocam şimdi ikinci ilmekte miyim? Yanlış yapmayayım.
Bakıyorum. Şimdi ters örüyorsun. İki de düzün var.
Tamam. yirmi bir yaşımda behçet hastalığında gözlerimi kaybettim. Yani görme yetimi kaybettim. Tedaviler, ameliyatlar falan hiçbir şey çözüm olmadı maalesef. Kesin tedavisi yok behçet hastalığının. Her işimi kendim yapıyorum. Yemeğimi, temizliğimi, çamaşır, bulaşık. Mesela bulaşık makinesi kullanmayı sevmiyorum ben. Elde yıkamak daha çok hoşuma gidiyor. Haşır neşir oluyorum, bulaşığımla konuşuyorum bulaşıklarımla. İyi ki Allah helal bir rızık vermiş. Sağlıkla pişirmişim, yemişim ve de şu anda bulaşıklarını yıkıyorum diyorum. Aynur Adanır arkadaşım bir senedir söylüyordu bana. Sultanım, benim ismim Ali ama o kendisi bana sultanım diye hitap eder. Sultanım seni kursa götüreyim, kursa götüreyim. Bir türlü cesaret edemedim. Hani yalan söylemeyeyim, nasıl karşılanırım veyahut da e, herhangi bir süreç yaşar mıyım şey yapabilmek açısından, uyum sağlayabilmek açısından. Sağ olsun kendisi. Aynur, burada mısın?
Buradayım hayatım.
Bir sene ısrarla söyledi. Geldim buraya. Baya baya rahatladım yani. Kendime bir özelim olmuş oldu. Kendime özel zaman ayırmış oldum. Ki bütün kadınlara da tavsiye ederim. Birçok bere ördüm. Kaşkol, yelek, bu tür şeyler ördüm. Örnekleri de hocalarım bana tarif ediyor. Şu kadar mesela ilmek ters, düz her neyse veya keseceksin, artıracaksın gibi. Ona göre örüyorum. Ee, örürken de mesela bu örnek, şöyle açayım göstereyim, daha belirgin gör-, görünebiliyor mu? Bu örneğin ismi Yalancı Selanik. Bunların sayılarını hocalarım söylüyorlar, ezberliyorum. O şekilde ters düz ters düz diye örüyorum. Burada topluma karışmış oldum. İnsanları tanımış oldum. E, çeşitli kişilik analizleri yapabilir oldum. Sesleri daha iyi algılayabilir oldum. Şimdi bu kursa geldiğim için insanları seslerinden analiz, analiz edebiliyorum, tanıyabiliyorum. Zamanımı hani keyifle geçirmiş oluyorum. Önceden hiç tanımadığım, sesini dahi duymadığım mesela insanlarla, kadın arkadaşlarımla oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Birbirimize yemek tarifi bile veriyoruz. Bir tek yani örgü örme olarak değil. E, tavsiyem görme engellilere, bir de ortopedik engellilere hayata küsmesinler. Dört dörtlük sağlıklı olup da hiçbir şey yapamayanlar var. Bunları göz önünde bulundursunlar ve de engelliyiz deyip de hayattan soğumasınlar. Yaşamak güzel.
Bir şeyleri öğrenmek daha da güzel.
İnanın ki bir yıl yalvardım. Hadi gidelim, hadi gidelim, insanlarla karış, bak insanları gör. Ve de çok güzel oldu. Şu anki durumdan da o da memnun, ben de çok memnunum. Bir gün ben bir şeye çok üzüldüm. Sakın dedi ağlama. Elin tutuyor, ayağın tutuyor, gözlerin görüyor. Her şeye şükret dedi. Bak bir de bana bak. Ben ona bakınca hayata çok farklı gözlerle baktım. O yüzden o benim sultanım oldu. Her zaman da yanımda, her zaman da onun yanındayım.
on iki tane kursiyerim var. Hanımlardan oluşuyor. Aliye Hanım benim özel kursiyerim. Ee, onu tanıdıktan sonra bazı şeylerde farklılık oldu tabii ki. Hani bir engel olmadığını görmenin onu anladık. Ee, kursiyerlerim de her türlü yardımcı oluyor. Ee, ne diyeyim? Çeşitli ürünler çıkarıyoruz. Hatta pazarımız oluşacak. Orada da satacağız bunları. Aliye Hanım'a da bereler ördüreceğiz. Öyle bir planımız var.
Evde yalnız oturuyordum. Kızım bana burayı tavsiye etti. Buraya geldim. Arkadaşları çok sevdim. Aliye Hanım'ı görünce hayata daha çok güzel bakmaya başladım. Her şey burada çok güzel gidiyor. Bilmediğimizi öğreniyoruz.